Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Expert Oyunlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. Yanımda kim var? Sevgili kuzenim Alperen var.
Selamun aleyküm.
Alperen var.
P K X'de.
Bugün P K X'de çekeceğiz. Kedilerimiz yanımızda.
Kedi.
Evet. P K X'de bildiğiniz gibi Roblox'a benzer bir oyun.
Roblox'tan bence daha iyi.
Aynen, bence de. Hadi, isterseniz hemen başlayalım.
Hemen başlayalım. Yürü yürü, koş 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 koş.
Sarıya bak nasıl geliyor böyle parmaklarının ucunda.
<laughs>
Sarı koydum.
Emir'in e, kedisinin ismi Sarı, benim kedimin ismi Bulut.
Aynen. yüz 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 yüz. Evet.
Kedi, kediler ışınlanıyor değil mi? Oh, ışınlandı.
Kediler ışınlanabiliyorlar. <laughs> Nasıl oluyorsa. Aa, kedi uyumak istiyor. Neyse, ben son seviyeyim zaten.
Şey,
Uyumasın.
gelsene. Şeye gidelim. Yarış yapalım.
Aa, yarış yapalım ya, güzel olur. P K X'de çoğunuz biliyordur zaten.
Bayağı iyi bir oyun.
Bayağı iyi.
Zaten bayağı fazla kişiyiz.
Bayağı İstediğimiz kadar şey olabiliyor. altı bin lira biriktirince yeni yumurta da alabiliyoruz.
Bir de arkadaşlar yoruma şey yazabilir misiniz? İs, ismimizi değiştirelim mi değiştirmeyelim mi?
Evet, doğru. Tabi yorumlar kapalı değilse.
Yani Expert oyunları değiştirsin mi yoksa değiştirmesin mi? Onları yoruma yazabilir misiniz lütfen?
Önce yazın ya, güzel olur.
Yazarsanız mutlu oluruz. Değiştirin derseniz değiştirebiliriz.
Ha, on dokuz saniye sonra yarış başlayacak.
Eğer değiştirin diyorsanız ne koyacağımızı da söyleyin arkadaşlar.
Aynen. Çoğunuzdan çoğu aynı şeyi söyleyecektir zaten.
Aynen. Birazdan başlayacak.
Ya sarı bu, uyuma yeter ya. Uyuma bak güzel.
Uykusu mu geldi?
Bak, sevgi her zaman uykudan daha iyidir. Ha tamam.
Kanka zaten son son Ha, yarışma.
Yarışma yarışma yarışma.
İki hakkımız var.
İki tane.
İki hakkımız var aynen.
İki aynen. Biz bugün oynadığımız için yani. Altı.
Biz bugün oynadık biraz o yüzden.
Oo, bir sürü kişi var. İyiyiz.
Aynen. Dört kişi var.
Aynen, dört kişi. Bir de iki yüz abone de yüzümü mü göstereyim yoksa şey bir dahaki videolarda göstereyim yüzümü.
İyi, iyi oyun.
Onu da yazın yorumlara.
Direkt göstererek mi yoksa iki yüz abone de mi gösterelim? Onları yazın yoruma.
Aynen, ve abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen onu zaten onu kimse unutmasın onu.
Ve Alperen'in kanalında abone olmayı unutmayın.
Evet. Alperen Erdoğan'mış.
Alperen Bey yapabilir ama ismini.
Alperen Bey sonra yapabilirim. Siz şimdi onu boş verin.
Tamam, şimdi boş verelim, oynarsınız.
Evet, ben suya düştüm.
O da zaman. Ben parkurlarda oldukça iyiyim biliyorsunuz.
Emir parkurlarda bayağı iyi. Ben suya düştüm, yarım saattir yüzüyorum. Ama ben yetişeceğim size. Aa, yetiştim bile. Siz biraz hata yaptınız.
Allah, labirente girdik.
Emir arkandayım. Ah, kaçtım.
Ya kedi beni ele veriyor ya, arkamdan geliyorlar.
Aynen aynen. Kedi seni ele veriyor. Ama kedi ben çok seviyorum ya.
Anne, o da kedi alacak yakında zaten. Galiba.
Sarı. İsmi çok iyiymiş bu arada.
Benim kim mi?
Hmm.
Aynen sarı çünkü sarı çünkü.
Arkadaşlar benim ileride kedim olacağı için ismini Bulut koyacağım ilerideki kedimin. O yüzden böyle yaptım. Yoksa niye yapayım?
Ye birinciyim. Tap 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 tap.
Kuzen sen bayağı iyi oynuyorsun ha. Onu fark ettim.
Yani.
Lan oğlum benim oyun bug'da kaldı.
Yemin et.
Sen ikin, ben ikinci mi oldum ya? İkin, üçüncü oldum.
Üçüncü.
Puh. Neyse tamam bir şey olmaz.
Tamam hadi gidelim, yeni bir yarışa daha girelim.
Hadi bir yarışa daha girelim. Zaten bu son yarış olacak.
Heh, hadi yarışa. Yarış devam ediyormuş.
Selamünaleyküm.
O hala gitmedim ya.
O beceriksiz herhalde bitiremedi daha yani.
Aynen.
Zaten bütün yolları biz ona öğrettik ama hala gidemedi.
Yani bütün yolları biz açtık.
Galiba şu sondaki yerde takıldı.
Bence de. Labirentte kayboldu galiba. Ha tamam bitirmiş.
Hayır. Aa kedim beni sev diyor. Seveyim bari. Hemen iki saniye seveyim şunu.
Ben bu sefer kedimi elimde yarışacağım kanka.
<laughs> Vallahi mı?
He.
Ben de.
P K X'de daha çok gelmesi için like atın arkadaşlar.
Atmanıza gerek yok. Zaten biz bunu çok... Ama atın yine de de.
Atın.
Biz zaten bunu çokça oynarız. Çok seviyoruz çünkü biz bu oyunu.
Evet. Ama bol bol like atın.
Bol bol like atın.
Bir de abone olun.
Abone olun. Abone olmak en önemlisi.
Aynen.
Like bile atmazsanız abone olun.
Şey onu dinlemeyin. Biraz kafa şey olun. İkisini de yapın arkadaşlar.
Like atın, abone olun.
Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Bildirimleri açmazsanız eve gelip sizi cinler öper. <laughs>
Hmm.
Çok komik evet.
Abi ya. Vallahi kedinin geçen gün de Bobby oyunda çektiydi videoyu.
Lan dört.
Çok beğendiydiniz. Niye bizi beğenmiyorsunuz ya?
Biz bizim baba oyundan ne
Ne eksiğimiz var?
ne eksiğimiz var? Konuşamadım.
Aynen. Kesin diyorlardır ki şimdi. Sen önce bir konuşmayı öğren sonra öyle de.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Sen önce bir konuşmayı öğren sonra bize atar gider ya. Bu arada altın saç yakışmış mı onu da yorumlara yazarsınız.
Ve arkadaşlar bu akşam Nonolay'dan saat saat tam saat kaç lan şu an? Saat kaç Alperen?
Bakın. Bir.
Bir mi?
Hı.
Tamam akşam şey bugün saat dörtte Nonolay'dan canlı yayınımız var.
Aynen dörtte.
Yani oyun o yüzden o yüzden abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma sonra yarın da Alper'inkine yapacağız.
Arkadaşlar bu videoyu yayınladıktan, yayınladıktan e, iki Ya da bir saat sonra falan benim kanalımda da bir P K X D olacak.
Yayınladıktan. Evet.
Ona da bakarsınız arkadaşlar, like atarsınız.
E, ve saat dörtte benim normal live'ım olacak. Onu unutmayın arkadaşlar.
Saat dörtte herkesin ona live olacak. Ben de açacağım. Ama belki ben açamayabilirim. Ben sonuncu oldum. Puh.
Yok Alperen sen açma bak. İkimiz aynı anda açmayak. Yok, gerçi bitti hakkımız.
Niye? Aynı anda açabiliriz. Bir şey olmaz ya.
Açma kanka.
Ya ben açacağım.
Nasıl?
Aynı anda açılıyor ki.
Tamam. İkimizinki de dört saat dörtte canlı yayın aç açacağız.
Ben çık. Sen çıktın mı kanka?
Bir robottan çıkıyorum şu an.
Robottan çıkıyor mu?
Aynen.
Ben de biraz bekleyeyim keşke.
De evime gidiyorum telefonumla.
Işınlanıyor mu?
Aa, benim evime giriyor girmiş. Köpeğe burada.
Arkadaşlar siz Emir'in evini gördünüz mü ya? Çok iyi bir ev var.
Evet bakın böyle bir sürü borular var. Burada şömine var.
Emir'in evine ben de geliyorum. Bayağı iyi bir ev var.
At kafası geldi yine.
Ben like'ımı attım tabii ki, çok iyi bir ev.
Burada kaykay var. Niye buraya bunu koydum anlamıyorum ama.
Kendi canı istemiş.
Yani burada böyle kaykay yaptım.
Arkadaşlar benim evimi gördünüz mü peki? Benim evimde bu kadar iyi olmasa da güzel.
Evet. Bak burada kedi şeyleri var.
Benim
Uyumak istiyormuş kedi.
Aa, kedim acıkmış. Ben kedimin yemek
Kedi yarım saat burada uyur. Bir, o uyurken de ben biraz gezdireyim size. Bak bak burada monitör var. Monitörümüz var. Bu var, bu var, bu var, bu var.
Arkadaşlar
Bunların hepsi aynı şey yani.
Arkadaşlar gelin bir de kendi evimi göstereyim size. Allah. Takıldım.
Kedi uyan, misafirliğe gidiyoruz. Birazdan uyursun.
Hadi gel. Bizim ev bizim evde uyuyabilir.
Bizim sizin evde mi? Aynen uyur, uyur.
Gel. Bizim evde uyur gel. Arkada bizim ev. Benim evim. Görüyor musun?
Nerede? Nerede o?
Burada burada gel.
Gördüm gördüm tamam.
Gördün mü?
Alperen'in evi de güzel ha, mük.
Ben değişik bir ev tarzı yaptım arkadaşlar, görüyorsunuz.
Ben başka bir evcil hayvan da almayı planlıyorum ama Alperen almayacakmış.
Ben almayacağım. Yeter bana bir tane ya. Arkadaşlar bakın evime.
Yani. Güzel. Burası onun evcil hayvan şeyi. Çalmış benden.
Yürü lan.
Sen uyu burada biraz. Dur, devam ediyor. Kanka kaldığı yerden devam ediyor lan.
Ne?
Uyuması.
Hı?
Alperen buzdolabı. Herkes buzdolabı yaparsa Alperen'in gönlünü kazanıyorlar.
Aynen, buzdolabı yapanları yapanlar etiketlesin. Bir de Emir profilini göster de arkadaş eklemek isteyenler eklesin.
Ha, profilimi mi göstereyim?
Göster Arkadaş eklemek isteyen
Evet arkadaşlar, profilim bu. E, şey isteyen isteyen atabilir arkadaşlar isteği.
kabul ederiz.
Evet şey hepsi büyük E M I şey sonra küçük R, sayısı da üç üç bir yedi sekiz beş.
Arkadaşlar siz görüyorsunuz zaten Emir'i anlatamadı ama.
Evet görüyorsunuz. Evet görüyorsunuz.
Arkadaşlar benim de bu profilimi göstereyim. Bana da arkadaşlık isteği atabilirsiniz.
Onun profili her hepsi büyük Alperen.
A, hepsi büyük Alperen, bir de neydi? Unuttum lan. Kendi şeyimi unuttum.
Hepsi büyük Alperen.
Hepsi Alperen. Hepsi büyük Alperen. Sonra yetmiş beş altmış iki.
Evet yetmiş beş altmış iki ikisine de atabilirsiniz.
Arkadaşlar atmak istediğinizi atın. Hangisi? Yani bir de yorumlara yazın. Hangi, hangimizin evi daha iyi? Bence Emir'inki daha iyi ama yani siz yazın hangimizinki daha iyi bence.
Hadi gel çıkalım.
Kedim susam suyunu içireyim geliyorum.
Tamam, ben biraz iş yapacağım.
Tamam.
Şimdi nereye gitsek?
Şey yapalım mı? Pizzacıda çalışalım mı?
Pizzacı mı?
Hı.
Yok, aynen pizzacı çalışalım hadi biraz.
Beni biraz bekleyebilir misin?
Bak bunun gibi pizza dağıtacağız işte, değişik.
Beni biraz bekleyebilir misin?
Beklerim.
Hemen iki saniye zaten ışınlanacağım ya.
Evet arkadaşlar, bugün pizzacılığı da yapalım. Sonra bölümümüzü bitirelim arkadaşlar.
Geldim. Ya da belki sonra bir şeyler de yapabiliriz bölüm bitirmeden.
Yok, bölümümüz bitsin. Tamam aynen.
Biraz daha uzatalım mı? Artık kısa videolar atmayalım.
Aynen. on dakika falan, on dakika oldu ama
Bir şey olmaz ya.
bir şey olmaz yani.
Bir on beş dakika yapalım.
Yatağı karşı kenarda bekliyor. Suya atlarım. Suda, suda götürüyorum.
Geronimo.
Suda götürüyorum ya.
Arkadaşlar bu arada bizim pizzacıda çalışmamızın amacı ee, para yok.
Para kazanıyoruz yani. Para yok yani. Bayağı az.
Evime eşya alamıyorum.
P K X D'yi indirin ve şunu söyleyeyim size. Şey adınızı hepsi büyük yapın yani.
Yani hepsi büyük yapın. Yoksa yani zor.
Bayağı zor.
Bizim
Mesela bir tane Barbie oyunda var. Onun adı hepsi büyük Sefa. Şey sayısı da sıfır sıfır sıfır.
o yüzden arkadaşlar siz de böyle yapınca size arkadaş eklememiz ya da eğer P K X'te oynuyorsanız isminizi ve e, sondaki rakamları bize yazın, biz arkadaş ekleriz.
Evet biz ekleriz. Siz atın.
Yani siz arkadaş eklemek istemiyorsanız bize atın. Yani ya da eklemeyi bilmiyorsanız bize atın, biz hallederiz.
Siz atın atın atın, biz kabul ederiz.
Evet. Ben bir kere daha çalışacağım. Bir bin liram olsun.
Benim bin iki yüzüm var ya.
Bence bayağı bir çalışalım, para kazanalım. En son bölümü
Arkadaşlar size robotu gösterdik.
bölümü bitirmeden önce de bir evimizi düzenleriz, kapatırız.
Sonra hani sonra pizzacı pizzacıyı yap, yaptık. Pet Shop'u da okuldan sonra göstereceğim size.
Sonra evimi düzenleyek. Sonra evet okul evet okul böyle arkadaşlar.
Sonra da bitiririz bölümü. Arkadaşlar okul çok saçma. Bence hiç gerek yok böyle işlere girmeye. Yani ben sevmedim. Eğer siz sevdiyseniz yorumlara yazabilirsiniz.
Yani ben de sevmiyorum da siz gösterin yani.
Yani her şeyi yorumlara yazabilirsiniz. Biz bakacağız. Zaten her zaman takip ediyoruz. Hatta cevap bile veriyoruz.
Burası kantin. Burası kantin ya.
Ben pek sevmedim okulu. Okulu sevenler yorumlara bir yazsın. Benim fikrimde olanlar Alperen'in fikrindeyiz diyebilirler.
Arkadaşlar ve ona P K X'de çekeceğiz ya. P K X'leri onu biraz kasıyor. O yüzden şey biraz sıkıntı görmeyin. Biraz kasıyor onunki.
Benimki mi?
Evet.
Hı. Benimki hiç kasmıyor.
Aynen yani.
Ya birazcık kasıyor ama çok az.
Yani Pet Shop, Pet Shop burası arkadaşlar.
Arkadaşlar Pet Shop, ben bayıldım Pet Shop'a. Ya Pet Shop bence çok güzel bir yer olmuş. Yani mesela parası olmayanlar gidip oradan bedavaya alabilir.
Bakın şimdi arkadaşlar. Oha! üç bin beş yüzde bir tane daha dost yuvası var.
üç bin beş yüze mi?
Ee, iki bine de var.
üç bin beş yüze iki bine ne var?
iki bine de var. Dost yuvası. Yeni dost. iki bine.
Windows iki bin liraya. Arkadaşlar o zaman belli oldu. Bugün yeni dost alıyoruz.
Evet. iki bine.
Pizzacıda, pizzacıda çalışarak yeni dost alıyoruz.
iki bine ben yeni dost alacağım.
Emin misin?
Eminim eminim.
iki bin liraya.
iki bin liraya yeni dost.
Elmas değil.
Değil.
Arkadaşlar hayırlı olsun. Biraz video uzun olabilir. Kusura bakmayın ama yeni dostumuz hayırlı olsun.
Ya da Alperen'in şeyinde de alabiliriz yani.
Aa evet. Böyle benim videomu yapabiliriz. Ama bence gerek yok.
Kanka senin videonda alırız kanka.
Öyle mi yapalım?
Aynen.
Tamam arkadaşlar. O zaman bu videoyu burada sonlandıralım mı?
Evet arkadaşlar, şimdi yan yana gelip yan birlikte sonlandıralım. Pet Shop'a gel kanka. Pet Shop'a gir kanka.
Pet Shop'a geliyorum kanka, hemen bekle. Pet Shop'a gelelim, sonlandıralım ve benim videomu izlersiniz. Benim videomda bu video yayınlandıktan bir iki saat sonra yayınlanır.
Ya video yayınlanınca o atar şimdi.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, bugün birlikte P K X'de oynadık. Şöyle bitmesin diye son bir öz çekim yapalım. Güle güle şey.
Güle güle arkadaşlar.
Güle güle arkadaşlar, bay bay.
Bye bye. Selam. Bye bye. Bye bye.
Bitmedi lan.
Oo, video bitmiyor. <laughs>